Arkasına sığınabileceğim bir teyzem var, bir ablam var değil mi?
Ya ben sığınmıyorum.
Benim burada kimsem yok.
Ya sen de benim arkamdasın.
Yıllardır ben kendi kendime yaşıyorum.
Aslı yüzüğünü fırlattı. Canlı yayında sinir krizi geçirdi. Popüler gündüz kuşağı programlarından biri olan Sana Değer'de dün akşam ekranlara yansıyan olay izleyicileri şaşkına çevirdi. Programın konuklarından Aslı, sinirlerine hakim olamayarak yüzüğünü çıkartıp Kayahan'ın kafasına fırlattı. O anlar, stüdyoda gerginlik yaratırken sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Olay, Songül ve Uğur'un sunuculuğunu üstlendiği Sana Değer programında yaşandı. Tartışmanın fitilini ateşleyen konu tam olarak bilinmezken, Aslı'nın gergin tavırları ve yükselen sesi dikkatlerden kaçmadı. Programın diğer katılımcıları Gamze ve Çiğdem Hanım'a sert sözlerle yüklenen Aslı, "Sizin arkanızda bir ablanız, teyzeniz var. Benim arkamda kimse yok," diyerek gözyaşlarına boğuldu. Stüdyoda şok anları. Aslı'nın bu beklenmedik çıkışı, stüdyodaki diğer katılımcıları da şaşkına çevirdi. Sunucular Songül ve Uğur, durumu yatıştırmaya çalışsa da Aslı'nın öfkesi dinmek bilmedi. Önce Gamze ve Çiğdem Hanım'a yönelik ağır sözler sarf eden Aslı, ardından Kayahan'a yönelerek parmağındaki yüzüğü çıkardı ve hiddetle kafasına fırlattı. Kayahan'ın olay karşısında donup kalması ve tepkisiz kalması ise dikkat çekti. Sosyal medyada gündem oldu. Programın canlı yayınında yaşanan bu anlar kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Birçok kullanıcı Aslı'nın tepkisini haklı bulurken, bazıları da bu kadar sert bir çıkışın gereksiz olduğunu savundu. Twitter'da Aslı'dan büyük olay etiketi altında binlerce yorum yapıldı. Kullanıcılar, Aslı'nın yaşadığı baskıdan dolayı böyle patladığını düşünüyorum ve böyle anlar televizyon tarihine geçiyor gibi ifadelerle olayı değerlendirdi. Program ekibinden konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama gelmezken, Aslı'nın programdaki geleceği merak konusu oldu. Kayahan'ın bu olaydan sonra nasıl bir tavır sergileyeceği ve Gamze ile Çiğdem Hanım'ın Aslı'nın sözlerine nasıl tepki vereceği ise ilerleyen bölümlerde netlik kazanacak. Gelişmeler yakından takip ediliyor.